Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur ya da geçecektir bundan sonraki saatler için. Ben Özge, beni ilk defa izliyorsanız hemen aşağıdaki butondan kanalıma abone olabilirsiniz. Veya uzun zamandır izliyor ama hala abone ola tıklamadıysanız şu anda tam sırası. Abone ola tıklayıp videolarımı ilk siz izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün ben neredeyim? Köydeyim, Hemşin'deyim. Diyeceksiniz ki Özge ne alaka, ne zaman gittin, nasıl gittin? İnsanoğlu işte kuş misali. <laughs> Ya e, zaten aklımda vardı, annem Özgü'yle birlikte annemde böyle bir birkaç gün kalmak istiyordum. E, tatile de çıkmadan önce dedim ki yani fırsat bu fırsat, çünkü tatilden sonra Eylül dönemi başlıyor. Annemler de zaten hani e, o zaman gelecek. Başka bir zamanımız yok. Bu yüzden hemen geleyim istedim. Şeref babam da Karasu'ya dönüyordu. Ben dedim ki baba bizi de annemlere bırakır mısın? E, o yüzden e, Özgü, Özgü'yü de aldım geldim. Murat okulda olduğu için, çalıştığı için her gün o gelemedi. Özgü Duru ile ben annemlerde böyle bir hafta e, hava değişikliği yapmak istedik. Annemleri görmek istedik. Güzel vakitler geçirmek istedik. Çünkü insanın da bazen böyle değişiklik yapası, farklı yerler göresi de geliyor biliyorsunuz ki. Özellikle bana daha da çok geliyor. E, şimdi buradayım, Hemşin'deyim. Özgü Duru şu anda öğle uykusuna yattı. Anca telefonu elime alabildim. Çünkü sabahın erken saatlerinden beri sürekli bir kedi, köpek, tavuk peşindeyiz. Sürekli bir şeylerin peşinde. Ee, onunla ilgileniyorduk. İşte tuvalet eğitimi devam ediyor. Ayrıca onunla ilgileniyorduk. Biraz kabız olmuş. Ayrıca onunla ilgilendim. Biraz zor oldu ama hallettik onu da çok şükür. Ee, şimdi uyuyor. Ee, ben dedim ki bir merhaba diyeyim, nasılsınız diyeyim istedim. Ee, birkaç gün böyle köy vlogları gelecek. Umarım seviyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur, hoşunuza gidiyordur. Elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım burada da. Ee, bu arada dün çok komik bir şey oldu. Dün akşam geldik. Ee, Özgü Duru ile işte görüntülü konuşuyoruz Murat'la. Ee, Özgü Duru'nun uykusu geldiği için böyle evini istedi. Çok ilginçtir. Ee, çok şaşırdım yani, artık demek ki büyümüş, evini istiyor. Anne eve gidelim mi dedi. <laughs> Gerçekten Murat da kamerada bakıyordu böyle. Kızım ne oldu, babanı mı özledin dedim. Evet dedi. Murat'ın da birden gözleri doldu. Bayağı <laughs> komik oldu. Yani duygulu, duygusal anlar yaşadık. Yani artık büyümüş Özgü Duru, onu fark ettim. Artık gerçekten hani evini arıyor, yatağını arıyor, oyuncaklarını arıyor, babasını arıyor. Çünkü genelde böyle gece uykusuna yatarken Murat'la sarılıp uyuyup yatmak istiyor. Ee, baba kız öyle bir e, yöntem belirlemişler. E, bir, birkaç gün gecedir üst üste böyle uyudukları için herhalde onu aradı, babasını aradı. Murat da bizi şu anda sizinle birlikte <laughs> izliyor. Buradan ona çok selam söylüyorum. E, gerçekten e, babasını özlemiş yani, onu hissettim. Ama bir hafta zaten çok kalmayacağız. Bir hafta sonra tekrardan kavuşacağız.
Evet, bunu da söyledikten sonra bakalım günün ilerleyen dakikalarında neler yapacağız. Ne köpeklerle oynayacağız, ne kedileri kucaklayacağız. Tavukları mı kovalamayacağız, yemek mi yapmayacağız. Hadi bakalım günümüz başlasın artık. Yataktan ancak <laughs> kalkıyorum. Annem burada sırın diyeceğim, silor diyeceğim, sirun diyeceğim, su, sulor diyeceğim. Herkese göre değişen bu e, bize göre sırın olan börek gibi mi bu? Buna ne diyebilirim? Sırın diyebilirim. Hı hı.
Sırın sırın.
Sırını yapıyor. Gerçekten bir e, yemeğin ismi bu kadar mı yöreden yöreye değişir? Sizde ne diyorlar? Aşağıda yorumlara yazarsanız okumak isterim. Çünkü bir kere Instagram'da paylaşmıştım. Şok olmuştum. Herkes farklı bir şey söylüyor. Annemler sırın diyor. Sirun diyen var dediğim gibi. Silor, sirun. Değişiyor yöreden yöreye. Annem burada Elazığ'dan gelen yufkaları böyle e, ne derler?
Değerlendiriyorum.
Bölüyor böyle. Koyuyor. Sarımsaklı yoğurtlu üzerine de yağ, e, tereyağı ekleyince gerçekten çok keyifli oluyor.
Tereyağı.
Özellikle yaz günlerinde ne yesek ne yapsak diye düşününce böyle yoğurtlu şeyler, soğuk şeyler yemek istiyorsunuz. O yüzden annem de bugünün menüsüne bunu eklemiş. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun kızım.
Kendime şöyle sütlü köpüklü yaptım. Yanına da şöyle kakaolu kekim var. Kitaba başlayacağım hazır Özgü Duru uyuyorken yaklaşık bir buçuk saatim falan var. E, bu saate de güzel değerlendirmek istiyorum. Bu Körlük kitabına başlayacağım. E, çok beğenilmiş, çok sevilmiş. Bir de biz okuyalım bakalım.
Bırak onu al.
Hadi siyahını al şimdi bir de biraz. Biraz yaramaz ama sanki. O kaçıyor. O kaçıyor mu?
Git yakala, git yakala.
Hı.
Korkuyor musun aşkım?
Beni ısır.
Hı.
Şimdi bana bak diyor.
Hadi Mişti, hadi Mişti sev. Bak ablası seni yakaladı. Şimdi sana
Kızım boynundan tutma.
Hı. Yorulmadın mı kızım? Ben yoruldum ama. Ben yoruldum aşkım.
Sen yedi. Ver.
<laughs>
<laughs> Al. Dur. Al. Yavaş. Dur yavaş.
Yavaş ver.
Bitirsin onu. Ver. Götür ağzına. <laughs>
Lira.
Bir daha. Hadi ver. Ay.
Hayır, al onu.
<laughs>
Bütün ver yüze, bütün ver, bütün ver.
Ver ağzını içine al. Al onu da ver. Aç böyle böyle aç. Aç ağzını. Aç. Hani bakalım. Aa bitmiş. Aa bitmiş. Aa bitmiş.
Sen Özgü cicik yap. Cicik.
Tam o şey yapar, vurur.
Hemen hemen hemen.
Gagasıyla vurur.
Yok.
Sev kızım.
Tavuk.
Şey, altın yumurta yapıyor.
Allah Allah. E satalım o zaman. <laughs>
<laughs> Altın ama içi altın. Dışı değil.
Nasıl? Nasıl yani? Özgü Duru'ya dinletirken size de göstermek istedim. Böyle dini bilgileri şimdiden e, birazcık öğretmek gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden şöyle bir ilahi dinletiyorum.
Altıdır altı, altı imanın şartı.
Şöyle.
Altıdır altı imanın şartı.
Böyle imanlı şartlarını sayıyor. Özgü Duru da ezberledi, sürekli onu söylüyor. Yani bunu da öğrenmiş oluyor. E, bence güzel. YouTube'a imanlı şartı altıdır altı derseniz çocuklarınıza dinletebilirsiniz, izletebilirsiniz. Siz artık hangisini uygun görüyorsanız. Ee, biz beğendik. Böyle böyle ezberlemeye başladık. Ee, bir de ben e, küçük böyle şey başlangıç dualarından da öğretmek istiyorum. Yavaştan onlara da başlayacağım inşallah.
Asan abi. Asan abi.
Kimi çağırıyorsun? Kimi? <laughs>
Asan abi.
Bu da bizden.
Asan abi. Asan le. Asan le.
Uyandığımdan <laughs> beri aynı kıyafetlerle geziyorum. Hiç çıkarmayı düşünmüyorum. Çok rahat. Çok mutluyum. Keşke her yere pijamayla gidebilsek. Siron, silor, sirın, sirın. <laughs> Hazır. Özgü dur bakayım çorabına.
Oy oy oy.
Onu hala mı aldı?
Hı hı.
Hatırladın yani. Aferin kız sana. Aferin, aferin, aferin. Bravo sana. Seda onu e, günler öncesine almıştı. Göstermişti. Unutmamış, hala aldı diyor. Ya çocuğum. Güzel kızım. Güzel kızımın aşkışı. Ballı kışım. İpek saçlım, ipek.
Size bu kıyafetle günaydın <laughs> dedim. Bu kıyafetle iyi geceler diyeceğim. Bu vlog böyle daha çok işte köyde hayvanlar, özgu duru yaptığımız şeylerle ilgili geçti. İnşallah bir sonraki vlogda e, daha böyle dolu dolu çekmeye çalışacağım. E, bu vlog daha çok böyle hemşinde olduğumuzu <laughs> gösterir gibi oldu hayvanlarla, Özgü'yle. E, ama bence çok eğlenceliydi. Özgü Duru o kediyi inanılmaz seviyor. Ama ben artık canını yaktığını düşünüyorum. Çünkü kucağından hiç indirmiyor arkadaşlar. Hiç indirmiyor. İndir kızım, bırak kızım. Bir de üç tane yavru kedi var. O sadece sarı olanı seviyor. Bir de sarı diyemiyor, siyah diyor. Anne siyah al. Ha? <laughs> Bir de Özgü'de şöyle bir şey var. Mesela bir şey, e, olumsuz bir şey konuşacak diyelim. Mesela koşma diyecek, gelme diyecek. Koş, e, e, gel, e, e diyor. İşte mesela soru soracak, koş, hı, sürekli böyle hı'larla konuşuyor hala. Ama e, yani çok çok hoşuma gidiyor. Böyle çok düzeltmek istemiyorum ama düzeltmem de gerekiyor bir yandan ama çok hoşuma gidiyor. Aslında yani normalini söylese daha kolay ama <laughs> söylemiyor. Öyle e, alıştırmış kendini. Benim de çok hoşuma gidiyor bu durum. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda zaten düzelecek. İlerleyen zamanlarda zaten öğrenecek her şeyi. E, şimdi bu anların tadını çıkarmaya çalışıyorum. Artık videoyu da kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. İyi geceler. Tabii size iyi geceler değil ama bana iyi geceler. Görüşürüz. Hoşça kalın.